Tüm izleyicilerimize merhaba. Haftaya Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan kriziyle başlıyoruz. Gaye Erkan ve ailesiyle ilgili çıkan haberler hafta sonu iyice alevlendi. Özellikle de başkanlık koltuğuna gelebilecek aday isimlerin zikredilmesi tansiyonun biraz yükselmesini sağladı. Bu konunun detaylarını birazdan değineceğim. Bu haftanın asıl önemli konusu ise Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı olacak.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu G C M Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merkez Bankası yılın ilk toplantısını Perşembe günü yapacak. Faiz oranı şu an yüzde kırk iki nokta beş seviyesinde. Forex Haber, Anadolu Ajans, Bloomberg olmak üzere yerli ve yabancı kurumların genel olarak beklentisi iki yüz elli baz puan daha artırılarak yüzde kırk beşe yükseltilmesi yönünde. Banka Aralık ayında yaptığı toplantıda bir kez daha faiz artışının sinyalini vermişti. O nedenle de bu hafta yapılacak toplantıda iki yüz elli baz puan daha artırılarak zirvenin görüleceği tahmin ediliyor. Cuma günü piyasa katılımcıları anketi yayımlanmıştı. O ankette de yüzde kırk beş oranı işaret edilmişti. Sıkılaşma adımları devam ettikçe de Türk lirası üzerindeki baskının azaldığını göreceğiz. Buradan döviz kurlarına bakalım. Dolar kuru son kapanışını otuz virgül yirmi seviyesinden yaptı. Yeni haftaya biraz daha yükselerek başladıktan sonra gün içinde otuz virgül yirmi dörde kadar yükseldi. Kurda ilk destek otuz virgül kırk dört, ilk direnç ise zirve seviyesi olan otuz virgül elli olarak takip ediliyor. Geçen haftayı otuz iki virgül doksan üç seviyesinden tamamlayan Euro kuru yeni haftaya yükselişle başladı ve otuz üç liranın üzerine çıktı. Gün boyu da otuz üç civarında hareket etti. Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan ve ailesiyle ilgili çıkan haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Önce Gaye Erkan'ın babasının bir Merkez Bankası çalışanını işten attırdığı, başka bir çalışanı da tokatladığına dair iddialar e, gündeme getirildi. Gaye Erkan bu iddiaları yalanladı fakat söylentileri e, durduramadı. on bir Ocak'ta yatırımcılarla buluşmak için Amerika'ya gitmişti. Hala orada olması ve geri dönmemesinin altında başka etkenler olduğu iddia edildi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in aslında Erkan'ı istemediği söylendi. Merkez Bankası'na ait bir daireyi e, ailesine tahsis ettiği belirtildi. Özetle her kafadan bir ses çıktı. Ekonomist Özgür Demirtaş Cuma günü bir tweet attı ve Merkez Bankası Başkanı'nın şu anki başkan yardımcısı Cevdet Akçay olmasını dilediğini söyledi. Gaye Erkan'ın aksine makroekonomi konusunda uzmanlaşmış bir isim olduğunu ifade etti. Özgür Demirtaş'ın bu tweetiyle adeta yer yerinden oynadı. Özellikle e, borsacılar sosyal medyada çok ciddi tepkiler verdi. Çünkü mevcut durumda e, hala başkan olan birisinin yerine yeni isimlerin zikredilmesi hoş karşılanmadı. Açıkçası bana göre de uygun bir davranış değil. Hatta çok özensiz bir davranış. Çünkü şu an çok kritik bir dönemden geçiyoruz. Ekonomi yönetiminin değişmesiyle birlikte para politikasında da keskin bir dönüş oldu.
Daha rasyonel bir zeminde ilerliyoruz ve bu durum birçok şeyin değişmesini sağladı. Kredi risk primimiz Mayıs seçimlerinden bu yana yarı yarıya düştü. Yabancıların Türkiye'ye bakış açısı değişti. Güven tesisi yeniden sağlanmaya başladı. Yabancı kurumların e, Türkiye'nin kredi not görünümünü yükselttiğini görüyoruz. En sonunda işte Moody's'in değerlendirmesini aldık. Hem ülke not görünümünü durağından pozitife yükseltti hem de on yedi Türk Bankası hakkında olumlu revizyon yaptı. Geçen hafta da Cuma günü yine yedi Türk şirketi hakkında bir rapor geldi. Birazdan onlara da değineceğim. Velhasıl her şey iyiye giderken böyle e, asılsız iddiaların gündeme getirilmesi hiçbirimize fayda sağlamayacak. Bu gelişmelerle birlikte aslında bugün piyasanın kırmızı olması bekleniyordu. Neyse ki korkulan olmadı. Özgür Demirtaş ve Tunç Şatıroğlu Gaye Erkan'ın gitmesi durumunda e, olası senaryoları değerlendirdi. Tunç Şatıroğlu, Gaye Erkan görevden alınıp da yerine başka bir isim getirilirse, hangi isim getirilirse getirilsin piyasanın bunu olumsuz karşılayacağını söyledi. Sadece Naci Ağbal getirilirse olumlu olacağını belirtti. Hatta Ağbal'ın piyasayı uçuracağını söyledi. Naci Ağbal kimdi? Kısaca hatırlayalım. iki bin yirmi yılında Murat Uysal'ın yerine Merkez Bankası Başkanı olarak atandı. Daha öncesinde ise üç yıl Maliye Bakanı olarak çalışmıştı. Sıkı para politikası, enflasyonla mücadele ve şeffaflık vurgusuyla faiz oranlarını yükseltti. Fakat Merkez Bankası Başkanlığındaki görevi sadece yüz otuz iki gün sürdü ve Mart iki bin yirmi birde Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yerleştirildiği görevden geri alındı. Bu kararın gerekçesi yazılı olarak belirtilmedi tabii ki ama altında yatan asıl etken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz konusunda bakış açısıydı. Çünkü düne kadar Erdoğan düşük faizden yana olduğunu ve iktidarda olduğu süre boyunca da faiz artışına izin vermeyeceğini belirtmişti. Naci Ağbal'ın ise bunun buna tam tersi adım atması görevinden alınmasına sebep oldu. Tunç Şatıroğlu, Naci Ağbal'ın piyasayı uçuracağını düşünürken Özgür Demirtaş isimden ziyade sistemin önemli olduğu mesajını verdi ve olası senaryoları dört maddede değerlendirdi. İlk senaryoda Cevdet Akçay gelirse piyasanın daha güçlü bir şekilde devam edeceğini, ikinci senaryoda başkan değişir ve başka bir isim gelirse piyasanın çalkalanacağını, üçüncü olarak iddialar temize çıkarsa her şeyin olduğu gibi devam edeceğini ve son olarak da bu tür magazinsel haberlerin devam etmesi halinde büyük bir tahribat olacağını belirtti. BIST yüz endeksi geçen hafta sekiz bin puan altından tamamlamıştı. Gaye Erkan kriziyle birlikte aslında bugün negatif bir tablo bekleniyordu. Fakat mantıklı ve aklı selim şekilde davranan sayısı daha fazla olmuş olmalı ki bugün pozitif bir seans izledik. Endeks güne yedi bin dokuz yüz doksan altı puandan başladıktan sonra kısa bir süre sonra sekiz bin puan üzerine yerleşmeyi başardı. BIST yüz endeksi gün içi en yüksek sekiz bin altmış dokuz puana kadar çıktıktan sonra kapanışı yüzde sıfır virgül on yedi artışla sekiz bin on puandan yaptı. İşlem hacmi yetmiş altı nokta altı milyar lira oldu. sekiz milyar liraya yakın hacimle Türk Hava Yolları en yüksek işlem hacmine sahip şirket olurken Onu Emlak Konut, Sasa, Akbank ve Yapı Kredi izledi. Günlük bazda en fazla para girişi Pegasus, Emlak Konut ve Arçelik'te, en fazla çıkış Akbank, İş Bankası ve Garanti Bankası'nda gerçekleşti. Sektör endekslerinden bugün öne çıkanlar sigorta, gayrimenkul yatırım ortaklığı ve ticaret olurken spor, bankalar ve inşaat negatif ayrıştı. Banka hisselerinden en fazla değer kaybeden yüzde üç virgül üç ile I C B C Turkey olurken onu Akbank ve Garanti takip etti. Vakıfbank ise yüzde üçe yakın artışla bugün pozitif ayrışan sektör hissesi oldu. Borsada işlem hacminin zayıf seyretmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu da yeni para girişinin olmadığını gösteriyor. Zayıf hacimli piyasada ise endeks belli bir noktaya kadar geliyor fakat daha fazla, daha yukarı çıkmak için kendisine destek bulamıyor. Endekste yedi bin dokuz yüz seviyesi pivot olarak takip edilirken sekiz bin elli ve sekiz bin yüz elli beş direnç, aşağı yönde harekette ise yedi bin dokuz yüz kırk ve yedi bin sekiz yüz seksen beş takip edeceğimiz ilk destekler olacak. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's Cuma günü bizim piyasalarımız kapandıktan sonra yedi Türk şirketi hakkında daha olumlu yönde revizyon yaptı. Koç Holding, Oyak Grubu, Türk Hava Yolları, Turkcell ve Tüpraş'ın kredi notunu B üçten B ikiye yükseltirken görünümlerini durağandan pozitife çevirdi. Ereğli ve Şişecam'ın ise notunu B üç olarak teyit edip görünümlerini durağandan pozitife yükseltti. H S B C ise üç şirket hakkında hedef fiyat güncellemesi yaptı. Buna göre Akbank için hedef fiyat kırk dört virgül iki liradan kırk altıya yükseltildi. Türkiye Sigorta için elli dokuz virgül beş liradan elli yedi virgül iki liraya düşürüldü. İş Bankası C Grup hissesi için ise al tavsiyesi tut olarak değiştirildi. Altın fiyatları Fed'in Mart ayında faiz indirimine gideceği beklentisinin azalmasıyla geçen hafta düşüş göstermişti. Aşağı yönlü seyir hız kesse de zayıf performans bugün de devam etti. Ons altın bugün iki bin yirmi ila iki bin otuz iki dolar bandında hareket etti. iki bin otuz dört doları birinci destek, iki bin elli üç doları ise birinci direnç olarak takip ediyoruz. Gram altın ise bugün bin dokuz yüz yetmiş lira civarından alıcı buldu. Sağlıklı, bol kazançlı bir hafta diliyorum herkese. İyi akşamlar.